Hangisi gerçek?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Hangisi gerçek?
Tung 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 sahur.
Sen hala katılmadın mı? Katılanlar özel videolar izliyor, emoji ile konuşuyor. Testleri herkesten önce çözüyor. Katıla bas, eğlenceye ışınlan. Hangisi gerçek?
Brr baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Daha çılgın yarışmalar için abone olmayı sakın unutma. Son soru ise sana emanet.
Frigo camelo buffo fardello.